Günaydınlar. İster gözlüğümü takarım, yüzerim o denizde. O saatten sonra istersem yatarım sahilde, sana ne yani? Öyle bir yerdeyim ki. Okay.
You just bring this one, you just sit down on the uh, in front.
Ah.
Ah, you can sit here in the front.
I want. Buradan ayrılıyoruz. Eşyaları buraya attık. Ufak bir araba. Öyle görebilirsiniz. Şimdi feriye gitmek için yüz peso e, ödüyoruz. Feriye gideceğiz. Oradan Siquijor'a gideceğiz. Yolculuk başlasın. Bye bye.
Anna ist vorne drin, gell? Hm? Anna ist vorne drin, gell? Ja. Okay, das wird lustig.
Buradan Siquijor'a geç- gitmek için önce Sibulan'a gideceğiz. Oradan sonra bir tane feri alacağız. Ee, oradan sonra gideceğiz Siquijor'a. Yani iki tane feri almamız gerekiyor. Buradaki bilet fiyatı yüz otuz peso e, Sibulan için. Larana'ya gitmek istiyorsanız da iki yüz doksan beş peso. E, yaklaşık yarım saat sürecek yolculuk. E, gün, gün içinde dört beş sefer falan var. E, hatta daha fazla var. İstediğinizi, size uygun olanı yakalayabilirsiniz burada. Tekneye biniyoruz sonunda. Bota. Feribota. Hello. Böyle arabalar da geliyor. Bayağı iki üç saatte bir var. Aa, okey. Bu taraftan diyor dayı da. Limanda indik. Kişi başı şimdi yüz pesoya diğer limana gidiyoruz. Ee, oradan da Siquijor, Siquijor adasına geçeceğiz. Buna iki, dört, altı kişi oturuyoruz. Bakalım nereye oturacağım. Sorry?
Here or where we wanna sit? Here?
Here? Yes.
Yeah, second one.
Okay. Bakalım nasıl oturacağız. Oturduk altı kişi.
İnanılmaz bir saçmalık var. Bilet için zaten bir sürü para ödedik. Üstüne bir de e, valizler için para istiyorlar. Yani valiz başı yüz peso istiyorlar. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. beş tane beş tane kontrolden geçtik buraya ka- gelene kadar. Bu altıncı oldu. Hani ben ilk defa böyle bir şeye bineceğiz ya. Uçağa binmiyoruz yani. Hani e, şeye bineceğiz. Feribota biniyoruz. Valiz için valiz için istenen para neden, ben hiçbir fikrim yok yani. Sinirlendim de ayrıca. <laughs> Arkadaşlarım da gülüyor bana. <laughs> Gördüğüm en güzel gün batımlarından biri. Tayland'da Railay Beach'ten sonra gördüğüm en güzeli hatta diyebilirim. Filipinler'de Siquijor Adası'nda herhangi bir plajdayım bilmiyorum. Ama bu gördüğüm görüntü doğanın bir harikası. Ve bu ortam gördüğüm en güzel atmosferlerden biri hayatımda. Günaydınlar. Bir diving point'e geldik. Size bir şey göstermek istiyorum. Böyle bir şey yok. Tubo Marine Sanctuary burası. O şeylere, fiyatlara bakın. Sadece yüzme yirmi e, peso. Şnorkelle dalarsanız yüz peso ödemek zorundasınız. Kamerayla dalarsanız iki yüz peso ödemek zorundasınız. Şimdi cezalara bakıyoruz. Ee, eğer yüzerseniz para vermeden yüz peso. Şnorkelle yüzerseniz beş yüz peso. Yani böyle bir şey yok. Zaten yüzmek için para alıyorlar. Zaten yüzmek için para alıyorlar girişte. Atıyorum yirmi, yirmi peso ödüyorsunuz. İster gözlüğümü takarım, yüzerim o denizde. O saatten sonra. İstersem yatarım sahilde, sana ne yani. Böyle bir saçmalık ben hayatımda görmedim. Ama Filipinler'de böyle. Bu arada çok güzel bir tane şey var ya. Adamlar harika. Ufacık ufacık resimler yapmışlar böyle tahta, tahtalara. Konuşamadım ya. Çok hoşuma gitti.
Kaplumbağa, ünlü kaplumbağa <laughs> resimleri. Burası da böyle bir yer. Girdik, on beş yirmi dakika durduk. Sahilde çıkarken çekiyorum ben videoyu. Pota bu arada. Çok var böyle ağaca asılmış potalar burada. Çıkarken çekiyorum sahil, e, palmiye ağaçları vardı. Upuzun sahil. Girersiniz yirmi pezoyu ödersiniz, takarsınız gözlüğünüzü, kimse de görmez, bir şey de diyemez. Yani ben öyle yapacaktım ama başka bir dalış noktası bulduk şimdi, uzak birazcık, kırk dakika motor süreceğiz. Oraya gideceğiz. Ee, ama orada şeyler falan var. Klifler var böyle atlamalı. Ee, onu yapacağız. Kliflerden atlayacağız. Bakalım. Burada geçerken de hemen böyle bir ufak bir fiyatlara bakayım. Yiyecekler, sandviçler yüz elli iki yüz peso civarında, yani yüz elli iki yüz pesoya az çok karnınızı doyurursunuz, doyurmaya çalışırsınız. O da ne yapıyor? doksan lira falan yapıyor. Biraz daha fazla yapıyor. Yolda böyle full doğanın içinde yeşilin tonları. Filipinler bayağı yeşil. Dalmaya giderken böyle bir dükkanda durduk. Bakkal burası. Burada Filipinler'de çok var bakkallardan. Dondurma aldık, böyle bir tane karpuzlu aldım. Bir de böyle bir şey aldı. İki tane de su aldık. yetmiş peso tuttu toplam. altı kere de kırk lira falan. Uygun arkadaşlar. Yol çok güzel. Şimdiye kadar gördüğüm adalardaki, yani adaların içinde en güzel adalardan biri. Belki en güzeli olabilir. Koh Phangan, Koh Phangan'ın yeri farklı bende. Orayı çok seviyorum ama burası da çok güzel. Burası daha gelişmemiş. İleride gelecekte bence çok daha fazla olacak.
Adanın bir diğer ucuna kadar sürdük, yaklaşık elli dakika. Böyle bir yere geldik. Burası dalış noktasıymış. Ufak birkaç tane tesis var. Güzel böyle bambudan çatı yapmışlar. Burası da sanırım Çin e, hosteli. Çince yazıyor çünkü, ya da Japon. Ama Çin gibi. Güzel bir jip duruyor orada. Uuu, vallahi güzel. Tam askeri tip. Yengeci görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kocaman. Wow, çok tatlı bu da. Salıncak yapmışlar bambudan. Loca gibi. Oraya gitmek sanırım elli e, peso. Öyle bir şey yazıyordu çünkü. Floating Bamboo Cottage yazıyordu. Burada gördüğüm kadarıyla sadece bu var. Ona benzeyen. Şimdi burada karşıda da insanlar atlıyor, bakın yedi sekiz metre, belki yakından da göstereceğim. Ee, atlama yeri var. Oradan atlanıyor ama sanırım paralıdır o da. Burada Filipinler'de her şey paralı. Yani şu beach'e girmek e, kaç paraydı? Kişi başı elli peso. Motoru girişe koyduk, park alanına yirmi peso. Her yerde girişte motor için, giriş için e, sahile para ödüyorsunuz. Yani ben bu kadar güzel yerlerin böyle ticarete dönüşmüş olmasını anlamıyorum. Tamam, insanların burada paraya ihtiyacı var belki ama çok fazla ticaret yani. Hani Filipinler'de adım başı yirmi, yirmi peso, otuz peso, elli peso ödeyip öyle dolaşıyorsunuz yani. Bu hiç hoşuma gitmedi. Ee, hiç sinir, sinirlendiriyor da beni. Zaten giriş için ben girişte para ödüyorum. Oraya motorumu koymuşum. Onun için ben para niye ödeyeyim yani? Böyle bir şey bizim ülkede olsa, görseniz bakın, bu tecrübe etseniz olsa kavga çıkar. Kesin eminim her yerde kavga çıkar. Ama neyse, bu güzel e, yerlerin hatırına sesimizi çıkarmamaya çalışıyoruz. Yine bir para, burayı kiralamak üç yüz peso. Yani yüz seksen lira. Yukarı çıkalım bir de. Burayı göstereyim. Ama bakın orada atlama kulesinde atlayan insanlar var. Kız atlıyor şimdi. Cesaret edebilirse tabii. Atlayamazsın ki. Atlayamazsın ki. Buraya bakıyoruz şimdi.
Gayet yüksek. Uuu. Atlanılası ama. <laughs> Hello. Şimdi dört metreden falan atlayacağım. Yol böyle. İlk önce çıkıyoruz. Çocuklar atlıyor genelde orada. Yani sekiz metrelik on metrelik bir yer var da şu an oradan istemedim, yüksek. <laughs> Biraz önce bu çocuklarla birlikte atladım. Buradan çıkıyorlar. <laughs> Buradan atlayacağım. Yaklaşık bir dört metre falan var. You jump? You jump? Record you. I record you. Jump. Çocuk atlıyor şimdi. Oo. Oley.
Wait.
Yeah, okay. Hoppa, o da atladı. My turn. Okay, coming. Aa. Oh. Oh. <laughs> Öyle bir yerdeyim ki hiçbir tane turist yok neredeyse. Yani ben görmedim. Tamamen lokal bir yer. Adanın etrafında gezerken bulduk. Müthiş ucuz şeyler. Yani pastane özellikle müthiş ucuz. Size ne kadar ucuz olduğunu göstereyim. üç liraya çikolatalı kek alabiliyorsunuz. Bu mesela üç lira. Koca bir dilim. Ve burası da Filipinler'in bir adasındaki lokal yaşam.
Her yer eski. Genelde. Fakirlik var ama insanlar mutlu. Yüzler gülüyor. Kime baksak gülümsüyor bize. Tatlı bir ortam var. Hiç turist olmadığından bazıları da biraz garip garip bakıyor. Burada karaoke yapıyorlar. Yaşlı bir teyze var, yaşlı amca var. Brownie'mi aldım bu arada. Eski bayağı ev. Bakın elektrik sigortalara bakın. Elektrik saatlerine. <laughs> Karşıda da tam bir bilardo salonu var. Sadece yerel insanların olduğu. Bakın burada dayılar bilardo oynuyor. Filipinler'de yaşam. Siquijor Adası'nda bir akşamüstü.